İkinci soru. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri her alfa değeri için doğrudur? Birinci öncülde sinüs 5pi bölü 2 artı alfa verilmiş. Önce 5pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulalım. Kesir olunca paydanın iki katına bölüp kalanı alıyorduk. 5'i paydanın iki katı olan 4'e bölüyorum ve kalanım 1. Dolayısıyla bu açının esas ölçüsü pi bölü 2 olur. Yani sinüs pi bölü 2 artı alfaya bakacağız. Pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Kosinüs alfa oldu. İşaret incelemesini yapalım. Pi bölü 2 artı alfa 90 dereceden biraz ileri gitmek demektir. Dolayısıyla ikinci bölgeye gitmek demektir. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif olduğu için artı kos alfa olacak. Bize eksi kosinüs alfa verilmiş. Birinci öncül yanlış. İkinci öncüle baktım. 11 pi bölü 2 verilmiş. 11'in esas ölçüsünü bulmak için 11'i 2'nin 2 katı olan 4'e bölüyorum. 2 kere var. 4 kere 2 8. Çıkardığımızda kalan 3. Dolayısıyla burası aslında 3 pi bölü 2 artı alfadır. 3 pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Sinüs alfa oldu. Şimdi işaretine bakalım. 3 pi bölü 2'den alfa kadar ileri git diyor. Dolayısıyla 4. bölgedir bu. 4. bölgede kosinüsün işareti pozitif olduğu için artı sinüs alfa olacak bu da. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncülde 19 pi var. 19 pi'yi 2 pi'ye bölüyorum. Kalan 1 oluyor. Dolayısıyla bu açının esas ölçüsü pi'dir. Pi artı alfa 3. bölgededir ve isim değiştirmez pi olduğu için sinüs alfa olur. İşaretine bakalım. 3. bölgede sinüsün işareti negatif olduğundan dolayı bu da eksi sinüs alfadır. 3. öncülde doğru. 2 ve 3 doğru. Cevap D şıkkı.